Evet, 28. soruda şu açılar arasında bir alakayı görebilseniz ne mutlu size. Önemli olan o. 13 pi bölü 8 pi bölü 8. Toplayınca bir şey benzemiyordu. Çıkarsam bak. 13 pi bölü 8'den pi bölü 8 çıkartırsam 12 pi bölü 8 4'e bölsem 3 pi bölü 2 yapar. Yani şu alfa ise bu 270 artı alfaymış. Pi bölü 9 7 pi bölü 18. Bak şu nedir? 2 pi bölü 18'dir. Şu 7 pi bölü 18. Toplamları ne yapar? 9 pi bölü 18 yani pi bölü 2. Demek burası teta ise burası ne olacak? 90'a tamamlayacağı için 90 eksi teta olacak. Çünkü toplamları 90 yaptı. O zaman bak ne oldu? Şuna ben tanjant alfa dersem tanjant 270 artı alfa. 270 olduğu için bu kotanjant alfa yapar. Dördüncü bölgede tanjantım negatiftir. Sin kare teta artı 90 eksi teta demek kosinüs teta demektir. Kosinüs kare teta olur. Sinüs 90 eksi teta kosinüs teta yapar. Tanjant çarpı kotanjant 1'di. Eksi var. Sin kare kos kare de 1. Ne olur? Cevabımız eksi 1 olmuş olur.